Merhabalar, ismim Enes Demir. İTÜ Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Endüstri Mühendisliği çift anadal yapıyorum ve okulumuzun yeni başlattığı programlardan olan Master B ile yüksek lisans programına da başlamış bulunmaktayım. Ek olarak okulumuzun sunduğu imkanlardan biri olan kulüp kurma becerisinde de gelişmek adına İTÜ Komedi Kulübü'nü kurmuş bulunuyorum. Bölümümüz Osmanlı döneminde gemi ihtiyacını ve gemi yapım ihtiyaçlarını karşılamak adına kurulmuş bölümlerden birisidir. Aynı zamanda üniversitemizin ilk bölümü olma özelliği taşımaktadır. Bu bölüm gemi yapım, gemi inşa ve gemi bakım işlerine dair eğitimler aldığımız dersleri kapsamaktadır. Ve mezun olduğumuz zaman tersanelerde, dizayn projelerde, Ar-Ge projelerinde, direkt dizayn merkezlerinde, hesaplama merkezlerinde çalışma imkanı bulabilmekteyiz. Üniversitemizin en eski bölümü olması sebebiyle birçok mezun vermiş bulunmakta bölümümüz. Bu sayede de iş imkanı bulma ya da staj bulma konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü bu sektörde hemen hemen her şirkette birden fazla sayıda İTÜ mezunu bulunmakta. Aynı zamanda ülkemizdeki birçok proje okulumuzda bu fakülte bünyesinde gerçekleşmekte. Bu sayede de aslında ülkemize de birçok değer katmış oluyoruz. Hepinizi aramızda görmeyi çok istiyoruz.